Beyler, reis geldi.
Hazır olun.
Anlaşıldı.
Gördük, yerimizdeyiz.
İyi yer seçmişsin ha.
Bakalım ortalık karışacak mı?
Peki bu beklediğin fırtına kopmazsa ne olacak?
O zaman havayı biraz daha bulandırırız.
Beyler, talimatlar açık ve net. Şüpheli bir durum olmadıkça araçtan inmiyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı.
Buraya bir motorlu geldi.
Motorlu mu? Takipte kalın.
Telefonla konuşuyor.
Alo abi, Cezayirli Gardaşov kebapçıya geldi. Konumu atıyorum.
Yüzünü seçebildiniz mi?
Yok, yani biz de seçemedik kastan dolayı. Yok yok dönüyor. Döndü gidiyor.
Hareket bereket yok. Arayan soran da yok.
Abi mekanı o kadar övdün, övdün, övdün. Bomboş.
E kapattım da. Bir cayırtı mayırtı koparsa kimseye bir şey olmasın diye.
He.
Eyvallah. Hı? Aa. Hilmi Usta bak. Kardeşim ta Azerbaycanlardan geldi bu kebabı yemek için, beğenmezse hesap mesap ödemiyorum.
Sizin canınız sağ olsun güzel abi.
Estağfurullah canım, beğenmemek ne demek? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abim.
Sağ olasın. Hadi. Hadi buyur. Aha da budur. O ne o? Böyle kenarından köşesinden alıyorsun. Bana inanmadığında tadına mı bakıyorsun?
Yok abi estağfurullah. Yani iştahım pek yok da.
Niye? Ne oldu?
Bugün Erman Barkan'ın kızı geldi. Gülcan. İstanbul'a geldi.
Erman Barkan'ın kızı Gülcan İstanbul'a geldi.
Gülcan.
Sen nereden tanıyorsun Erman Barkan'ın kızını?
Bizim geçmişte bir münasebetimiz olmuştu. Yani ilişki olarak.
Vay arkadaş. Koskoca dünya üzerinde bir münasebet kuracak kimseyi bulamadın. Gittin Erman Barkan'ın kızını mı buldun?
Yani aslında şöyle gelişti. Şimdi benim amacım ee, kardeşim için kıza yanaşmaktı. İşte şey diyecektim hani Erman kardeşim ver kızını al. Ama
Ama sonra kıza aşık oldun, tutuldun. Bu dediğini yapamadın.
daha da fenası yani kıza hiçbir kelam edemeden ortadan kaybolmak zorunda kaldım. Kız da benim babasıyla düşman olduğumu bilmir. Ama artık tabii Taziye bütün her şeyi anlatacaktır illaki. Özellikle de babasını öldürdüğümüzü söyleyecektir.
Bak şimdi üzüldüm ha kıza. Sen de üzülüyorsun tabii kıza. Çünkü bir gün hala bir araya gelebiliriz ümidini tutuyorsun içinde. Ama sen de ben de biliyoruz ki babasını öldürdüğümüz gün bu aşk artık imkansız oldu.
Sakın gidip kızın karşısına dikileyim falan deme.
Şalgam isteyelim.
Adım Reşit, sen söylesen işit. Gittin gördün deme.
Lavaş.
Allah'ım. Millet deliye ben akıllıya hasretim.
Seslenen mi yoksa?
Evet. Hazırsanız başlayalım kazıya.
Vedat, hiçbir şeye karışma, kenarda dur yeter. Dronların hepsini entegre ettiniz mi?
Evet efendim. Evet efendim.
Uçurun bakalım kuşları.
Ayda reisin planlar tutmadı galiba ha kardeşler.
Belli olmaz. Gece uzun.
Beyler, reis çıkış yapıyor. Arabaları çalıştırın.
Anlaşıldı.
Çalıştır. Anlaşıldı.
Bu gece kafanı şişirdim abi, kusura bakma.
Birbirimize kusurumuz olur. Ama yanlışımız olmaz kardeşim. Ama sen yine beni dinle. Kızın karşısına çıkmaya kalkma.
O ne
O ne lan?
Bu ne lan? Çık. Çık.
Oha.
Abi geri, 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 geri.
Vedat, hani adamlar olmayacaktı? He?
Cezayir dinlendiğini anlamış olmalı.
Dronlardan birini arabasına yöneltin. Binip kaçmasınlar. Hemen!
Tamam efendim.
Abi bu tabancayla olmaz.
Bagajda otomatikler var. Oraya gitmemiz lazım.
Sen çık koruyacağım.
Hadi.
Hadi.
Bütün dronları Cezayir'le Gardaşov'un üstüne gönderin. Hemen!
Allah kahretsin!
Vedat, konuşma.
İyi merkez.
İyiyiz reis.
İyiyiz dayı.
İyiyiz.
Abi Allah saklasın, nece sen?
Allah'a şükür iyiyim iyiyim. Adamları bekliyorduk, dronlar geldi ha.
Bu iş Taziyev'in işine benziyor.
Baştan beri öyleydi zaten. Ben size dedim ofisi dinletiyordur diye.
İyi de bugüne kadar paramiliterleriyle saldıran adam dronlarla niye saldırdı?
Sahiplerini gebertince taktik değiştirmiş. Amerikalılardan teknolojik destek ve akıl alıyor olabilir reis.
Yalnız kabul edelim, güzel plan. Dronları vurmak paramiliterleri vurmaktan zor oldu. Allah'tan fazlasını göndermemiş.
Al şunu. Olan yine benim arabayı oldu arkadaş. Ulan bunun yenisini yaptırın yine.
Toparlanın, gidiyoruz.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.